Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Ekim ayında almanız gereken mesajlar nelerdir? Sistemin size mesajı nedir? Kısa bir açılımla bakıyor olacağız. Yükseleni Ay Burcu Aslan olanlar dinleyebilirler. Eğer yükseleniniz Ay burcunuz başka bir burçsa kanalımdan diğer burçları da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Aslan Burcu Ekim ayında alması gereken mesajlar neler? En doğru bir şekilde. Sistemin bize mesajı nedir? En doğru bir şekilde almaya niyet ediyorum. Evet sevgili Aslan Burçları, şu anda bir rahatlamaya girdiğinizi görüyorum. Birçok şeyleri salıverme enerjisinde olduğunuzu, evet ben elimden gelen her şeyi yaptım ama bundan sonra artık meyvelerini toplama zamanım geldi ve bunları toplamak istiyorum dediğiniz ve toplamaya da başladığınız bir döneme girmişsiniz arkadaşlar. Aşkla alakalı birazcık keskin enerjilerde olduğunuzu görüyorum. Ya dediklerim olacak ya da bu olmaz dediğiniz oluyor görüyorum. Ex partnerle alakalı. Eğer yeni bir enerji hayatınıza almak istiyorsanız e, bu kişinin de özellikleri bu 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 olacak. Eğer bu olmazsa kabul etmem dediğinizi görüyorum arkadaşlar. Hayatınızda birazcık dengeyi oturtturmanız gerekiyor sevgili Aslan burçları. E, çünkü ateş enerjisiyle bir anda karar verip bir anda hareket ediyorsunuz. Ondan sonra da geri çekildiğinizi görüyorum. Hayatında kimse olmayan Aslan burçları için yeni bir başlangıç, tekrardan bir aşık olacağınız döneme gireceğinizi görüyorum Ekim ayında. Ee, yine bu da çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Ee, ikili ilişkilerde karar veremeyen olanlar varsa karar vereceklerini görüyorum. Ee, bir seçeneği, birisini seçeceklerini ve yollarına onlarla devam edeceklerini ve yine bu hızlı bir kar- karar olacak arkadaşlar. E, aşk anlamında güzel bir kutlama görüyorum. Her anlamda hayatınızda kimse yoksa birisinin gireceğini, eğer varsa e, bu kişiyle güzel vakitler geçireceğinizi, eğer bir ex partner durumu varsa, geçici bir ayrılık yaşıyorsanız bu kişinin de size hızlı bir şekilde geleceğini görüyorum arkadaşlar. İş anlamında e, geçmişte sanki yapıyorum yapıyorum olmuyor dediğiniz, istediğim emeğin karşılığını alamıyorum dediğiniz bir dönemi atlatmışsınız. Şu anda emeklerinizin karşılığını dediğim gibi ilk kartta da çıkan e, aldığınızı görüyorum. İlk kartta da verdi bize bunu Tılsım Kralı'yla. E, şu anda güzel bir konumda olduğunuzu görüyorum.
Ve bu konumdan kariyer, eğitim, iş anlamında daha da yükseğe çıkacağınızı görüyorum arkadaşlar. Eğer aranızda e, hala olmaz, işte en yükseği bu, yapabildiğimin en iyisi bu diyenleriniz varsa bunun da yükseğini yapacağınızı görüyorum. E, ve olgun enerjilerde bir insan, yaşı büyük olabilir ya da yaşı küçüktür ama çok olgun bir insandır. Enerjisel anlamda bu kişinin de bir desteğini, gör, desteğini göreceğinizi gördüm arkadaşlar. İster eril olun, ister dişil tarafta olun. E, olgun bir erkekten yardım alacaksınız arkadaşlar. Sevecen, baba tavırlı bir erkek. Yardımsever e, ve kariyerli konumu çok iyi olan bir erkek veriyor arkadaşlar. Yeni planlara ve yeni projelere adım atabilirsiniz. Hayatınıza kesinlikle aşk geliyor. Ee, şu anda mahkemesi olanlar, devlet dairesinden bir evrak bekleyenler bunları alacağınızı söylüyor. Yalnız e, bununla alakalı bir uğraşmanız gereken, e, gidip gelmeniz gereken ya da birilerini aramanız gereken, e, yapmanız gereken şeyler olabilir. Bunları yaparsanız, eğer biraz uğraşırsanız e, bu işi de çözeceğinizi, halledeceğinizi görüyorum sevgili aslanlar. Şimdi bu enerjilerinize göre bir de genel bir açılım yapıyor olacağız. Bakalım aslanları bu enerjilerle olası gelecekte neler bekliyor? Kartlarımı iyice karıştırmak istiyorum. Evet. İki tane evlilik kartı birden verdi arkadaşlar. Ee, evlenmek isteyen aslan arkadaşlarım olabilir. Evlilikleri ertelenmiş olabilir. Bakın bitiyor demiyorum. Ertelenmiş olabilir. Tekrardan gündeme gelecek diyor. Ve iki tane evlilik kartını yan yana verdi. Yani evlenemeyen arkadaşlarım varsa e, mutlaka Ekim ayında evlilik enerjisine gireceğiniz, artık blokajlarınızın çözüleceği bir dönemdesiniz arkadaşlar.
Evet, Kupa Kraliçesi ile burada aşık bir kadın görüyorum. Eğer siz dişil enerjiyseniz, siz eğer siz eril enerjiyseniz karşınızda aşık bir kadın var. Ee, ve aslan burçlarının çoğunu, çoğunu, çoğu sanki bulundukları yerden e, istemeye istemeye gitmişler arkadaşlar. Bu ilişki istemeyerek bitmiş, severek ayrılmışsınız. Ya da hala evli olan aslan burçları varsa e, hane içinde de geçici bir küslük, soğukluk yaşıyor olabilirler. Evet, bu ay Aslan Burcu özelliği, özelliklerini e, tamamıyla yaşayacağınızı görüyorum arkadaşlar. Yani bir aslan gibi yırtıcı ve güçlü olacağınızı görüyorum. Tuttuğunuzu koparacağınızı görüyorum. E, çünkü güzel de bir imparatoriçe enerjisine gelmişsiniz. E, bolluk, bereket, e, hayatınızın her alanında, kariyer, yükseliş, eğitim ve aşk alanında yükseldiğinizi ve yükseleceğinizi, daha da ileriye gideceğinizi kartlarım bana söylüyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgiler geliyor. Tekrardan Kasım ayında görüşmek üzere. Eğer kendinize bireysel olarak danışmanlık almak istiyorsanız Evrimce Instagram hesabımdan D M'den bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Telefonda görüntülü olarak bakım yapıyorum. Randevunuzu oluşturuyorum. Sağlıkla kalın. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.